Merhaba, Nettree Market Genel Müdür Yardımcısı Öykü ben. Haydi hep beraber ekip arkadaşlarımın gözünden Nettree Market'in öyküsünü dinleyelim.
Merhaba, ben Sümeyye Betül Gemici, Muhasebe Departmanı Direktörüyüm. Muhasebe Departmanı herkesin de bildiği gibi firmaların finansal işlemlerinin yürütüldüğü kısım oluyor. Kısa, orta ve uzun vadeli finansal planlamaların araştırılıp bize en uygun planların belirlendiği bir bölüm. Bunun yanı sıra kullanıcı deneyimlerimizi artırmak ve teknolojik altyapımızı geliştirmek için teknolojik yatırımlarımızı da yine muhasebe biriminde yapmaktayız. Dünyanın farklı yerlerindeki kullanıcılarımızla sürekli işbirliği içerisindeyiz ve onların herhangi bir finansal sorununa karşılık kısa vadede en uygun çözümleri sunmaktayız.
Merhaba, ben Tugay, Tercümanlık ve Araştırma Biriminin direktörüyüm. Bu birimden kısaca bahsedecek olursak, Nettree Market firmasına ait tüm kurumsal metinleri, daha sonra ana hizmetimiz olan nettree market nokta com'un tüm yazılımsal içeriklerini ve blog sayfamızın tüm metinlerini bu departmanda oluşturuyoruz. Medya departmanımız da tamamen koordineli bir şekilde çalışarak reklam senaryoları, tasarım metinleri ve sosyal medya platformları için gerekli olan tüm metinleri oluşturuyoruz. Daha sonra dünyanın diğer ucundaki kullanıcılarımızın da kaynak metinlerimizi rahat anlayabilmesi için bu metinleri dört farklı dile çeviriyoruz. Son olarak satış departmanımızla sürekli iletişim halinde bulunuyoruz ve kullanıcılarımızın online platformumuz hakkındaki feedbacklerini inceleyip ona göre yeni stratejiler ve yeni güncellemeler yapıyoruz.
Merhabalar, ben Ferhat Gül, Yazılım Departmanı'nın direktörüyüm. Firmamızın kalbi olan bu departmandan kısaca şöyle bahsedeyim. Web sitemizin tüm frontend ve backend yazılımlarını burada tasarlıyor ve yazıyoruz. Diğer departmanlarla sürekli koordineli bir şekilde çalışıyoruz ve onlardan aldığımız girdileri kullanıcılarımıza buradan sunuyoruz. Web sitemizi düzenli olarak güncelliyoruz ve müşterilerimizin daha iyi bir deneyim yaşamasını sağlayacak yeni özellikler üzerinde çalışıyoruz. Müşteri memnuniyeti için sürekli olarak yeni planlamalar yapıyor, tasarlıyor ve yazıyoruz.
Merhaba, Samet ben. Nettree Market şirketimizdeki grafik tasarım ekibimiz, sosyal medya uzmanı ve video editörleri ve çekim ekibimizle birlikte çalışarak ahşap sektöründeki alıcı ve satıcıların ürün tanıtımlarını daha geniş kitlelere ulaştırmayı hedefliyoruz. Bu kitlelere ulaşmak için kullanıcıların ihtiyaçlarına hitap eden web site tasarımı ve reklam tasarımlarını yaparak ahşap sektöründeki alıcı ve satıcılara birçok destek sağlayıp ürünlerini müşteriler tarafından daha kolay keşfedilmesini olanak sağlıyoruz. Bu süreçte şirketimizdeki satış, pazarlama ve araştırma ekiplerimizle birlikte çalışarak yenilikçi fikirler doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.
Merhaba, Nettree Market'in satış ve pazarlama departmanı olarak biz kullanıcılarla birebir iletişime geçerek sitenin daha çok kullanıcıya ulaşarak daha verimli hale gelmesini sağlamaktayız. Nettree Market'in tam işlevini kazanma noktasında oldukça önemli bir sorumluluğu üstlenen ekibimizle hız kesmeden bu amacı ilerlemeye devam etmekteyiz.
Proje müdürü olarak Nettree'de ben neler yapıyorum? Şirketimizin Chicago Top T T C bünyesinde ve Zonguldak Teknopark'ta bulunan şubelerinin süreçlerinin resmi işleyişlerini takip ediyorum. Yeni sistem ve uygulamaları platformumuza entegre etmek için araştırmalar yapıyor ve projeler hazırlıyorum. Şirketin yatırım ve teşviklerle ilgili işleyişini takip ediyor. Organizasyon, fuar ve şirketin katılacağı diğer etkinliklerin süreçlerini gerçekleştiriyorum. Araştırma birimimiz ile şirketin tanıtım adına yapılan katalog, broşür ve benzeri gibi Reklam araçlarının metinlerini hazırlıyor ve düzenliyorum.
Ekip arkadaşlarımdan bazılarının Nettree Market hikayesini dinlediniz. Peki Nettree Market benim için ne ifade ediyor? Nettree Market eşittir öykü. Çünkü Nettree Market benim kendimi bulduğum yer. Hatta sadece benim için değil, bence tüm ekip arkadaşlarım için kendini rahatça ifade edebildikleri, yaratıcılıklarını yansıtabildikleri yer. Sonraki hikayelerimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.